Hatta şu an babam bunu niye bu kadar para verdin, ne gerek var falan filan diyecektir illa ki video izlediğinde. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Çin'den gelen RC arabam. İlk aynı şekilde RC, yani uzaktan kumandalı araba diyoruz. Tabi biraz daha profesyonel olunca RC deniyor. Yaklaşık olarak 1.14 ölçekli 30 santim boyunda bir araba. Şu an hemen birlikte bir açalım, inceleyelim. Bir ara bir böyle diye just ufak metal arabalara aynı şekilde merak sardım. Şu ikisi 1.18, bu ikisi 1.24. Tamam, güzel, güzel bir hobi. Ama sonuçta RC arabada oynayabildiğin için çok çok daha güzel. Büyük <laughs> araba incelemelerinden birazcık da ufak araba incelemelerine geçtik. Fiyat performans olarak da alabileceğiniz 1000 liralık uygun bir araba ve oldukça da hızlı, 25 km hız yapıyor bu araç. Hem drift lastiği hem aynı şekilde normal yol lastiği olduğu söyleniyor. Hemen kutuyu açalım bence, bakalım. Ondan sonra devam ederiz. İki adet versiyonu var bunun. Biri Dodge Challenger, biri de Toyota AE86. Biliyorsunuz drift olarak baktığınızda da Toyota AE86 zamanının efsane arabası. Drift yapmak için de yani birazcık da araz değil, böyle işte garajda, düz yolda, evde bir oynayayım bir. Yani ilk aracım olduğu için bu noktada yani çocukken oyuncak arabalarımız hepsi oldu ama bunlar birazcık daha farklı bir segment. Hatta şu an babam bunu niye bu kadar para verdin, ne gerek var falan filan diyecektir illa ki video izlediğinde. Sonra yine de 30 yaşında bir çocuk olarak içindeki çocukluğunuzu kaybetmeyin deyip hemen kutunun açılımına geçiyorum. Bu arada videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. 7.4 volt 500 mAh bir batarya ile geliyor arkadaşlar. 120 dakika şarj süresi, yarım saatte oynama süresi veriyor. Evet, aracımız çıktı arkadaşlar. Aracımız 30 santim boyunda. 4x4. Hemen kutuyu şöyle ikiye böldüğümüzde 4 adet de aynı şekilde içerisinden lastik çıkıyor. Bir şarj kablosu, bir de ufak bir tornavida var. Şurada da hemen bir kullanım kılavuzu var. Aracımızın kepi plastik. Işıklı bir araba bu arada. Bir su çıkaran modeli vardı. Bu ondan değil. Şöyle yakından da göstereyim. Driftçi diye zaten de <laughs> yazmışlar. Güzel. Hemen şunu şöyle koyalım. Bu arada RC'lerden de büyük, yani 1.18'den de büyük olduğunu söyleyebilirim. Hemen evet, kumanda da biraz kaliteden kaçmışlar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Biraz hafif ve tekerlek yani 35-40 santim, 40 derece falan dönüyor. Böyle bir tür falan dönmüyor profesyonellerdeki gibi. Tabii bunların profesyonellerine baktığınızda 15-20 bin, 30 bin gidiyor yani bu noktada gerçekten. Üstte 3 tane tuş var. Bir açma kapatma, bir yavaş ve hızlı modu var arabanın. Bir de ışıklarını açıp kapatma modu var. Şöyle kumandanın üzerinde 3 tane mod var, bilginiz olsun. Oldukça dandik bir yapıya sahip bir kumanda. Şunu alalım, atalım şöyle. Tornavidamız, şarj aleti. 4 adet dişli lastik var arkadaşlar. Bunlar daha dişli ama jantın modelini aynı yapmışlar. Farklı yapsalar bence daha güzel olurdu diyebilirim.
Hemen kumandamıza aynı şekilde pilimizi takalım. Kalem pillerimiz geldi. Üründe 260 watt karbon fırçalı motor var diyor. Fırçasız motor daha iyi diye bilirim. Herkes öyle der. Ama tabii ki bunun fiyatları artıyordur illaki. Şimdi hemen şu şarj kablosu. Hemen arabanın alt tarafına bakalım. Vidalı mı? Yok. Evet, altta lastik açısını ayarlamanızı sağlayan bu çocukken ufak oyuncakları da vardı. Bir ayar, bataryası ve ışıkları on off tuşu var. Bataryayı şöyle şuradan kliği yana doğru kaldırdıktan sonra sağlı ve sollu bir şekilde çekiyorsunuz. Evet, bataryası bu. Üzerinde herhangi bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. 500 mAh bir bataryası var. Bunun yaklaşık olarak 25-30 dakika kullanım sağladığını söylüyor firma. Ayrıca de 120 dakikada kullanım şarj süresi var diyor. Takalım. Şuradan altında kilitleyelim. Şöyle altında yakından göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Şöyle açtığımızda altında ışıkları yanıyor. Araç aynı şekilde kumandaya bağlı olmadığı için yanıp yanıp sönüyor. Kumandanın üst tuşuna bastığımızda evet, ışık sabit oldu. Şu an yanmaya başladı. Tabi bunun testini burada değil, yolda yapacağız. Ama en azından yine şöyle bir görsel olarak kutu açılımını yapalım dedim. Hem bu drift lastiğiyle düz yolda hem de bu yarış lastiğiyle de hızını elimden geldiği kadar ölçmeye çalışacağım ama kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hemen şöyle bir gösterelim. Evet, oldukça hızlı bir araç diyebiliriz. Tabii bunu şimdi yolda deneyelim hemen. Çıkalım dışarı, hemen bir yolda deneyelim. Böyle olmuyor arkadaşlar. Yolda daha detaylı olarak aynı şekilde bir yanlamasına, performansına, hızına bakalım. 1000 TL alabileceğiniz güzel bir oyun. Tabii ki bir diecast'lar, hani bunların böyle kaputunun açılması falan filan, bunlar ekstra ayrı bir güzellik. Onları şey diyemiyorum. Ama bunlar biraz daha görsellik açısından yapılan ürünler. Bu arada ladamız ışıklı. Ama bu biraz da oyun amaçlı yapılan bir şey. Tabii ki bir manzara da güzel de biraz da oynamak lazım bence. O zaman dışarı çıkalım. Yeni oyuncağımızla biraz oynayalım. Bu yarış lastiği.
Heh, en azından sağlam yani. Bir kazası yok, bir şey yok. Yani hatları matları güzel zaten aslında. İstemeden oldu.